Bugün beş Mayıs iki bin yirmi dört Pazar. Hoş geldiniz. İslamcısından Sünepe solcusuna, C H P Afyon Belediye Başkanı Burcu Köksal'a faşist diyerek saldırıyor. Ne yaptı derseniz, göçmenlerin nikah ücretlerini yirmi beş kat arttırdı. Vay efendim bu yapılan ırkçılıkmış, vay efendim bu yapılan zulümmüş. Bunu söyleyenler bir dakika durmalı ve düşünmeli. Türkiye'nin on küsür milyon sığınmacıyı kabul edip Türkiye'de üremelerini teşvik etmesi örtülü işgale omuz vermektir ki malum o güruh beşer onar doğuruyor ve on yıla kalmaz çoğunluk olacaklar. Sayıları on milyon değil demeyin, on milyon şahidim de tarikatlarla cemaatler sivil toplum örgütü diyen Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin. Bakan Tekin, Suriye, Irak, Afganistan, Filistin, İran, Özbekistan, Mısır, Kazakistan, Sudan, Somali ve benzer Afrika ülkelerinden bir milyon altı bin yabancı çocuğa eğitim öğretim hizmeti verildiğini açıkladı. Evet, resmi rakamlara göre sığınmacı öğrenci sayısı bir milyonun üstünde ise sığınmacı nüfusun on milyon olması normal değil mi? Ki sayı emin olun on milyonun da üstünde, on iki on üç milyon civarında. Bakın böyle bir yükü değil fakir Türkiye, dünyada hiçbir devlet taşıyamaz. İşte İngiltere bir avuç yasa dışı göçmeni Ruanda'ya şutluyor. İşte Amerika, Meksika sınırına duvarlar, teller örüyor. İşte bütün Avrupa göçmen ve sığınmacı olayını işgal gibi görüyor ve Türkiye ile Libya gibi ülkelere rüşvetler vererek setler oluşturuyor. Sızan göçmenleri de bu ülkelere postalıyor. Altını çiziyorum. Amerika ve Avrupa hem maddi olarak hem demokrasi olarak hem insan hakları bağlamında dünyanın en gelişmiş ülkeleri. Realite bu iken Türkiye'deki göçmen istilasını savunmak ümmetçilik artı emperyal uşaklıktır. Kendi vatandaşını doyuramayan bir ülkenin milyonlarca yabancının sağlık ve eğitim masraflarını karşılama lüksü yoktur, olamaz. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel keşke kendi partili Afyon Belediye Başkanı Burcu Köksal kadar olabilseydi. Pek çok konuyu gündeme getiren Özgür Bey nedense bu konuyu görmezden geliyor ki sebebi sünepe solcularla Avrupa'yı karşıma almayayım bakışı.
Oysa Cumhuriyet Halk Partisi'nin yapması gereken Tayyip Erdoğan'la gizli fısıldaşmalar değil, sığınmacı karşıtı büyük mitinglerdir. Halkın istediği bu. O insan yığınları halkımızın ekmeğini, rızkını çalmaya geldiler ki Tayyip Erdoğan'ın ifadesiyle onlara aktarılan milyarlarca dolardır. Türkiye'de devlet yönetimi o kadar şirazesinden çıkarıldı ki seksen beş milyon insanımızın yetmiş beş milyonu inim inim inlerken sığınmacılara paralel olarak İdlib'deki on binlerce İslamcı cihatçıya da büyük paralar saçılıyor. Ne Özgür Özel, ne sünepe solcular, ne plastik milliyetçiler nedir bu rezalet demiyor. Aynı şekilde Gazze'deki Filistinlilere de büyük yardımlar yapılıyor, örtülü olarak paralar aktarılıyor, o yönde iddialar var. Pardon, Hamas lideri İsmail Haniye ve Halit Meşal gibiler günlerdir niçin Türkiye'de? Yoksa Suudi Arabistan ve İsrail gazetelerinin yazdığı gibi Hamas'ın karargahı İstanbul'a mı taşındı? Hamas lideri İsmail Haniye'nin bu aralar her gün İstanbul'da tarikat ve cemaatlerle İslamcı grupları gezmesi, ziyaret etmesi, mesajlar vermesi normal mi? Türkiye'nin başında onca bela varken Hamas'a bu kadar sahiplenmek, ülkeye zarar vermek, hatta sabote etmek değil mi? Bakın Wall Street Journal yazdı. Amerika'daki Yahudi örgütleri İsrail'le ticareti kesen Türkiye'ye Beyaz Saray'ın ambargo uygulamasını istedi. Ayrıca savaşın üstünden altı ay geçtikten ve otuz beş bin kişi öldükten sonra ticareti sonlandırmanın nedir açıklaması ki İsrail ikili ticarette fazla verdiğimiz, yani para kazandığımız nadir ülkelerden biri. Şunu da söyleyeyim, Türkiye böyle yaparak itibarını da kaybediyor. İşte Katar, Riyad ve Mısır'da yapılan Hamas-İsrail barış görüşmelerinde Ankara masaya bile oturtulmadı. İlaveten önümüzdeki dört yılda seçim de yok. Yani Tayyip Erdoğan bunu oy için yapmıyor. Öyleyse yapılan ne derseniz hadise maalesef tamamen İslamcı ideolojik saplantıların sonucu. Evet, ihvancı ideolojik bakış Türkiye'nin çıkarlarının önüne geçmiş geçirilmiştir.
Ve yine heyhat diyeceğim, seçimin birinci partisi Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkanı Özgür Özel'in bu konuda da bir görüşü, inisiyatifi yok. Bir Filistin'e gidiyorum söylemini tutturdu ancak aylar geçti, onu da beceremedi. Değerli izleyenlerim, Türkiye'de yanlış bilinen konulardan biri de Gazze, Hamas ve Filistin olayıdır. İslamcılar inanç, romantik solcular da deniz gezmiş de Filistin'e gitti bakışıyla olaya objektif bakamıyorlar. Oysa bu konu radikal kesimlerin dışında hiçbir Türk vatandaşının gündeminde, umurunda değil. Yüzde bir ikilik fanatiğin dışında Hamas ve Gazze diyerek oy kullanan da yok. Ancak bunlar iktidarda oldukları ve de medyayı kontrol altında tuttukları için sesleri çok çıkıyor. Birinci husus tarih ile kanıtlı. Filistinliler Osmanlı'yı arkadan vuran on beş bin Mehmetçiğimizi pusuya düşürüp öldüren İngiliz işbirlikçileridir. Bunu bana bir Kudüs seyahatimde yaşlı bir Arap, biz Osmanlı'ya yaptığımız ihanetin bedelini ödüyoruz diyerek ayrıntılarla anlatmıştı. İkinci husus, Hamas'ı solcu Filistin Kurtuluş Örgütü'nü bölsün ve Yaser Arafat'ı zayıflatsın diye kurduran M I altı ile Mossad'tır ki öyle oldu, son saldırıyla bir kere daha kanıtlandı. Biri çıksın açıklasın, Hamas altı ay önce İsrail'e durduk yerde saldırarak ne hedefledi, ne kazandı bilen var mı? Oysa bu saldırı yok olmak üzere olan Netanyahu'yu kurtardı. Bu itibarla Hamas'ın gerçek görevi ve misyonu ortadadır. Dikkatinize sunacağım bir başka sahne, Özgür Özel'in dün DEM Parti ile görüşmesine Tayyip Erdoğan, Devlet Bahçeli ve iktidar medyasının suskun kalıp tepki göstermemesi. İyi de bunlar değil miydi seçim sürecinde Özgür Bey yine böyle bir görüşme yaptı diye kıyametler koparıp C H P Genel Başkanı'nı P K K'lı ilan eden? İki ay önce görüşünce P K K'lı olurken bugün niye değil? Seçim bitti, şartlar, hesaplar, çıkarlar değişti de ondan değil mi? Bunun açıklaması iktidarla Milliyetçi Hareket Partisi'nin iki yüzlü olmasıdır. Bir kere daha kanıtlandı. Bunlar siyasi çıkarı gereği her kılığa girer, siyahı beyaz gibi sunar. Bu arada atlamayalım, DEM Parti ile A K P'li Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş da beraber yeni anayasa yapalım diyerek görüştüler.
Bu fotoğrafla beraber Bahçeli'ye soruyorum. Cevap ver. Niçin suskunsun? Ne yani P K K, pardon DEM Parti ile el ele verip özgürlükçü anayasa mı yapacaksınız? Değilse iki ay önce Özgür Özel'e yaptığın gibi neden şimdi Numan Kurtulmuş'a karşı çıkmadın? Niçin itiraz etmedin? Sebebini sen söyleyemezsin ancak ben söyleyeceğim. Sinan Ateş iddianamesi istediğin gibi yazıldı, ondan değil mi? Evet değerli dostlar, söz konusu iddianamenin içeriği dün açıklandı. Buna göre iddianamede olayda adı geçen ünlü M H P'li isimler yok. Cevapsız onlarca soru cevaplanmadan baştan savma bir iddianame hazırlandı ki söylenen bunun iktidarın baskısıyla olduğu. İnanılacak gibi değil fakat iddianamede onlarca delil, hatta cinayetle alakalı olarak uzman isimlere hazırlattırılan bilirkişi raporu bile umursanmadı, görmezden gelindi. Herkes biliyor, doğru bir iddianame M H P'yi kapatmaya kadar götürürdü. Zira bazı üst düzey mensuplarının bu cinayetle bağları dillerdedir. Sinan Ateş'in saygıdeğer eşi Ayşe Ateş dün akşam iddianame bağlamında şunları söyledi. Bu iddianameyle gerçek failler korunup kollanıyor. Kocamı kimlerin öldürttüğü açık ve net. Olay basit bir cinayet vakası gibi sunulup dosyayı kapatmak istiyorlar. İddianamede benim ifadem yok çünkü M H P'li gerçek faillerin ismi geçiyordu ifademde. İşte bu ve benzeri şeylerin karşılığı olarak Devlet Bahçeli hem Numan Kurtulmuş'un DEM Parti ile anayasa yapmasına suskun kaldı, hem de Tuğrul Türkeş'in Osman Kavala serbest kalsın mesajına kayıtsız. Ondan sonra da dava adamlığı, öyle mi Devlet Bey? Doğruya doğru Özgür Özel'in Sinan Ateş olayına iddianame sonrası dün akşam alel acele gösterdiği hassasiyet, verdiği tepki takdire değerdir. Musavat Dervişoğlu da iddianameye takınacağı tavırla bir bakıma kime ve neye hizmet ettiği ortaya çıkacaktır. Değerli takipçilerim, gündemde olan bir başka başlık, güya iktidarın sarayın yapacağı tasarruf. Mehmet Şimşek'ten sonra Tayyip Erdoğan da tasarruf dedi, lakin sadece laf. Atılan somut hiçbir adım yok. Son olarak dün dediler ki tasarrufa Temmuz ayında başlanacak. Pardon ama neden hemen değil de altmış gün sonra?
İnşallah yanılırım, iki bin yirmi beşte diyebilirler zira saraya tasarruf yapmak zor geliyor. Bu arada belli oldu, saray yakınları tasarruftan etkilenmesin diye bu zaman dilimi içinde önlem alınacak. Şunu da ısrarla vurgulayalım, yapılacak tasarruf göstermelik ve baştan savma olmamalı. Kamu özel işbirliği projelerine, yani dolar üzerinden yapılan garantili ödemelere de el atılmalı, anlaşmalar revize edilmeli. Aynı şekilde Suriyeliler için yapılan eğitim ve sağlık giderleri de sonlandırılmalı. Keza dinci vakıflarla İslamcı cemaatlere aktarılan kaynaklar da durdurulmalı. Lüks, ihtişam, şatafat ortadan kaldırılmalı. Bakın, Metropol'ün araştırması dün yayınlandı. Buna göre Türk halkının yüzde yetmişine göre A K P Zenginler Partisi'ymiş. Bu imajın kırılması için Tayyip Erdoğan da kişisel olarak tasarruf görüntüleri vermeli. Mesela sarayın ödeneğini kısmalı, mesela uçaklarından ve makam araçlarından bir bölümünü satmalı. Aynı şekilde üç beş maaş sistemi de dondurulmalı, sonlandırılmalı ve de çalışanlar arasında ortalama bir maaş standardı oluşturulmalı. İronik husus şu, A K P iktidarı yirmi iki yıldır her alanda har vurdu, harman savurdu. Ama hiç yapılmaması gereken bir noktada, yani Türkiye'nin savunmasında adeta tasarruf yaptı. yirmi iki yıl oldu, A K P'nin Türk ordusunun envanterine ilave ettiği tek bir savaş uçağı yoktur. Amerika'yı ikna ettik tamam geliyor denilen F on altılar bile bir buçuk iki sene sonra gelecek. Aynı şekilde iki bin on dokuzda Türk Silahlı Kuvvetleri'nin elinde olması gereken Altay tankları da hala yok, zira Tayyip Erdoğan öyle istedi. Yaşananlar ortada. Erdoğan Ethem Sancak diye ısrar etmese, dayatmasa, diretmese tanklar çoktan Türk ordusunun elinde olacaktı. Evet, Türk savunmasında yanlış yönetim sonucu zorunlu bir tasarruf yapıldı. Lakin bu zafiyetin sonucu olarak Doğu Akdeniz ile Ege'de adalarla diğer siyasi tavizler verildi. Noktalarken lütfen videomu dostlarınızla paylaşın ve beğenin. Bunun size maddi manevi zerre bir külfeti yok.